Vaş. Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Garibim Rümeysa maalesef videosunu editlerken yanlışlıkla bir parçasını silmiş
Aynen. Arkadaşlar normalde bu kapanış olacaktı.
ve çıkaramıyoruz.
Şimdi kapanış olacaktı çünkü saat bayağı geç.
Hemen. Aynen. Ama olsun.
Açılışım gitmiş.
Sağlık olsun Rümeysa.
Yani 5 dakika konuşmuştum, bir şeyler anlatmıştım ama unuttum ne dediğimi. <laughs> Oh, ya yapacak bir şey yok.
<laughs> Olsun, sağlık olsun ya, yapacak bir şey yok. Olur böyle şey hatalar. Ne demişler? Hatalar üzerinde öğrenirsin.
Ama moralim bozuldu. Yani sildim.
Albert Einstein eniştemiz demiş onu.
Çöpten de sildim. <laughs> Vallahi böyle değişik bir açılış oldu artık, kusura bakmayın.
<laughs> Bizim ya, muhtarı gösterdin mi muhtar? Muhtar.
Muhtar neredesin? <laughs>
Muhtar gel lan buraya.
Kaçıyor muhtar. Bu arada muhtar dediğimizde küçük hanım.
Kaçtı muhtar. Evet.
Yani onu bahsedelim dedik.
Öyle yani zavallım yazık bu kadar uğraştı.
Hı hı. Sen de bir gün ne güzel olmuşsun Akif Bey yalnız.
Ama işte teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Saçlarını, sakallarınız şekil.
He. Ha bu arada birkaç yorumla benim moralimi bozmuş ama olsun.
<laughs>
Canınız sağ olsun. 3 haftamız kaldı.
Adam.
3 haftamız kaldı.
Hı.
Ondan dolayı şimdi şey var biliyor musunuz? Hani 3 hafta hani son okul şeylere gelirse böyle acayip böyle şeyler olur ya, sınavlar falan.
Aynen.
O şeylere geldik. Ondan dolayı gerçekten sadece bu okulda şeyler yapamıyorum.
Yani. <laughs> Ne gülüyorsun?
Özür dilerim patron.
Sen bir gıcıksın.
Özür dilerim patron. Sabah saat 8'de zaten 4'e kadar okulum var. Sonra zaten şeyim olmuyor yani, yorgun oluyorum veya ne bileyim. Hani bir de bilgisayar başındasın sürekli. Hani kamera üzeri yapıyoruz biz. Ondan dolayı da sıkıntı yaşıyorum.
Aynen. Yani kolay değil sonuçta.
Ama dediğim gibi öyle bakımsız falan değilim. Çok şükür sağlığım yerinde. Belki dış görünüş bir şey olabilir ama önemli olan
Ya bakımsız dedikleri kilona çok takılıyorlar da herkes hani kendi bileceği bir şey.
sıkıntı yok ya. Beni rahatsız etmiyor.
Ben hani kocamı böyle de seviyorum. İster zayıflasın ister zayıflamasın.
Aynen. Ya şimdi şöyle bir şey var.
Herkesin kilosu kendisine.
Hani rahat hissediyorum kendimi. Zaten böyle o kadar fazla bir şey de yok ki.
Hı hı.
Ne diyor?
<laughs> Neyse.
Yani dediğim gibi kanka hayırlısı olsun.
Aynen. Evet arkadaşlar, maalesef başıma böyle bir olay geldi. Yani ilk kez başıma gelmiyor ama gerçekten kötü bir duygu yani. O kadar insan çekim yapıyor. Ondan sonra <laughs> video siliniyor. Sanırım 6 dakika falan da ama artık yapacak bir şey yok. Silindi artık. Geri getiremedik. <laughs> Denedik ama olmadı. Orada da neyden bahsediyordum, ne gösteriyordum. Sabah biraz etrafı falan toparlamıştım. <laughs> Onu çektim. Ondan sonra böyle bir küçük bir konuşma, sohbet yapmıştım. Ehliyet şeyine gidiyordum, okuluna.
Öyle artık yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bu tam kapanış olacaktı ki tekrar açılış oldu. Aynı bu tiple, yani bu tipimi tekrar kapanışta da göreceksiniz. Ama yine de umarım video hoşunuza gider. O yüzden iyi seyirler. Arkadaşlar tam kapıdan çıktım, postacı geldi. Eve bıraktı. Yani şey sipariş vermiştik, böyle odayı bölmek için bir duvar gibi bir şey. <laughs> O geldi. Sonra eve gidince zaten birlikte bakarız. Bu arada lambam da geldi. Yani her şey ben evden çıkınca geldi. Neyse evde size onları gösteririm. Şöyle kombinimi yine söyleyeyim nereden aldığımı. Hep soruluyor çünkü. Ceketim Shein'den, gömleğim Zara'dan, taytım H&M'den, bu da Türkiye'den. Evet, bu şekilde. Saç bandım da H&M. Kızlar ben tekrardan eve geldim. İşim fazla sürmedi. Sadece gittim, video izledim ve ilk yardım, hani nefes adı ne onun?
İlk yardım işte. İlk yardım.
İlk yardım, aynen. Onu yaptım. Sonra da işte akşama şeyimi almaya gitmem lazım, sertifikatımı.
Güzel taraf tarafı mı olsun? Bu taraf bana lazım.
Aynen o tarafa.
Şu taraf bana lazım zaten.
Nasıl?
Şu güzel taraf.
Bu arada duvar geldi, söyledim size. Yani duvar dediysem şey, Raumaufteiler, yani Trennwand gibi bir şey. Odayı bölmek için. Maalesef gerçek duvar yaptıramadık yani. O yüzden böyle bir şey aldık.
Böyle havada mı kalıyor lan?
Nasıl havada?
Havada olacak değil mi böyle 2-3 sene?
Olmuyor mu?
Oğlum öyle bir şey yok yani.
<laughs> Haklısın Akif'te olmuyor diye bir şey yok. Arkadaşlar biz böyle bir şey tercih ettik. Bu duvara <laughs> Akif, bu duvara montaladık yani, buraya Akif duvara montaladı.
Montaladık. Vay vay vay, o yanak seni vay.
Montaladı daha doğrusu. Çocuk tabii düşürmesin diye böyle daha mantıklı. Yani şimdi burayı böyle bir köşesini kapattık. Zaten Akif'in bilgisayar alanını biliyorsunuz. O yüzden böyle bence çok mantıklı oldu. Dediğim gibi gerçek duvar yapamadık. Çünkü birincisi o kadar zahmete girmek istemedik. İkincisi de zaten ileride buradan çıkacağımız için o duvarda sonra bize sorun yaşatmasın diye. Hani sonuçta kiradayız yani, bizim evimiz değil. O yüzden böyle bir şeye karar verdik ama bence iyi oldu yani. Odayı böyle böldü.
Yo, çok güzel oldu bence.
Yani bakın Akif'in de bayağı bir yeri kaldı. Çocuğun odası da bayağı geniş hala. Şimdi rahat rahat oturabilirsin Akif'ciğim.
Aynen.
<laughs> İyi oldu bence.
Keyif bende.
Bir de bu böyle beyaz renk seçtik. Siyah falan da vardı da bence beyaz daha iyi aydınlık.
Hı hı. Aynen.
Evet, sıra şimdi şeylere geldi.
Neyle?
Adını sen getir.
Neyi?
Kornişlere.
Ha.
<laughs> Onları takacağız. Büyük ihtimal birazdan perdelerim gelecek. Bu arada bunları sökeceğim artık çünkü artık yapışmıyor.
Şeyi kapatsana.
Halıyı tutsun diye yapmıştım.
Şeyi kapatsana böyle.
Neyi?
Şey
Kapalı aşkım, evin içinde bizi yaktın yemin ederim. Akif her zaman o kadar açıyor ki bu kaloriferi, pişiyorum resmen. <laughs> Evet, koltuğu çekelim.
Piş piş. Sen pişin yiyeceğim.
Şimdi her yer zaten duvarı deleceği için şey olacak. Arkadaşlar küçük bir plan değişikliği oldu. Bizim evdeki duvar delme aleti, yani bu <laughs> maşine, matkap mı deniliyor? Her neyse, o duvara uygun değildi. O yüzden eşim amcasından bir tane alacak. Ondan daha kolay deliniyor duvar. O yüzden beklememiz lazım. Yani perdemi artık ne zaman takarım bilmiyorum. Yarın da çünkü çekimim var. Büyük ihtimal pazartesiye kalacak. Yani korneşleri zaten daha önceden yaparız ama eğer yetişirsek yarın perdeciden perdeleri alırım. Çünkü hazırmış zaten. Öyle. Neyse, o zaman size şimdi yatak odamdaki yeni lambayı göstereyim. Geçen göstermiştim ama takılı halini göstermemiştim. Evet, lamba böyle duruyor. Ben çok beğendim. Yatağa çok uydu diye düşünüyorum. Şöyle ışığı kapatayım. Şöyle örgülü zaten. Çok güzel duruyor bence. Ben çok beğendim. Sizce nasıl? <laughs> Yani ne abartılı ne de şey. Tam böyle uygun oldu. Birazdan çamaşırlarımı katlayacağım ama onun öncesi biraz sohbet edelim istedim. Biliyorsunuz şeye gittim, sürüş okuluna, Fahrschule'ye ve önce de zaten bahsetmiştim hani bilgisayar sınavlarımı verdim diye, ikisinde çok şükür. Sadece sürüş sınavım kaldı ve 6 saat sürüşüm kaldı. Ve onun için de şimdi terminlerimi aldım arkadaşlar. Bir bakayım benim adresim yazıyor mu? Yazmıyor. <laughs> Sürüşlerimi aldım. Bu ayın sonuna kadar bitmiş olacak. Bir ayın 16'sında 2 saat, bir ayın 23'ünde ve bir de ayın 30'unda arkadaşlar. Ondan sonra tüm sürüşlerim bitmiş oluyor. Ve sonra da 4. ayda Allah izin verirse sınavıma gireceğim, sürüş sınavına. Çünkü biliyorsunuz doğumdan önce girmek istiyorum. Ama tabii o zaman nasıl olur bilmiyorum. 4. ayın direkt başında gireceğim doğumum çünkü 4. ayın sonuna denk geliyor. Bakalım Allah'ın izniyle inşallah alırım. Bilgisayar sınavından gerçekten hiç korkmuyordum. Çünkü böyle hani öğrenebileceğim şeyler vardı. Ama böyle araba konusunu pek bilemiyorum. Kadınlar işte. <laughs> Yani şimdilik aslında bir sorun yaşamadım sürüşlerimde. O yüzden umarım alırım. Sizler de lütfen dualarınızı eksik etmeyin. Gerçekten çok minnettar olurum. Bunu zaten alırsam üstüme büyük bir yük kalkmış olacak. Yani çocuk gelmeden çok güzel olur. Ve değinmek istediğim bir konu daha var aslında. Emzik konusu arkadaşlar. Yani çoğunuz farklı farklı markalar önermişsiniz. Ama tabii her çocuk farklı yani. Çünkü bunu kendi arkadaşlarımdan da duyuyorum hep doğum yapanlardan. Mesela çocuklar her emziği almıyor. Yani bir tane emziğe alışınca hep onu sürekli alıyormuş. Ben de o yüzden sanırım Bir Nuk muydu? Mam yok, Mam'ınkini alırım bir tane sanırım ve Avent'inkini. Artık denerim hani hangisini alırsa. Yani aslında zorla da böyle emzik vermek istemiyorum. Bilmiyorum sizler çocuklarınıza emzik veriyor musunuz veya vermiyor musunuz? Çünkü şunu da duyuyorum ki emzik pek de iyi değilmiş. Ama bilemeyeceğim yani mesela annemde şöyle bir şeydi yani bizde daha doğrusu. Biz 5 kardeşiz biliyorsunuz ki ve dördümüz de yani Azat hariç biz dördümüz de emzik kullanmadık. Ve annem <laughs> Azat'a heveslendiği için hani hiç emzik emmedi çünkü çocukları biz emmedik. O yüzden ona emzik vermiş ve şimdi o emzik emiyor ama onun da pek böyle bir alışkanlığı yok. Sadece uyurken emiyor. Sonra zaten kendisi atıyor ağzından. Yani emzik vermeyenleri de biliyorum. O yüzden bilemiyorum nasıl yapacağım. Allah izin verirse emzirmeyi de düşünüyorum. İnşallah olur her şey istediğim gibi. Öyle ama emzik konusunu dediğim gibi daha almadım ama iki markadan alırım sanırım. Eğer vermek zorunda kalırsam denerim yani hangisi daha iyi olacak. Ve bez konusu da var. Pampers'ı zaten hepiniz kullanıyor musunuz? Yani hepinizden güzel yorumlar geldi. Sadece bir kişi yazmış hani ne gerek var pahalısına diye. Ama ben hiç öyle düşünmüyorum. Yani zaten pahalı dediğinizde diğerlerinden belki 1-2 euro fark vardır. Yani bu da bence çok değil. Hani herkes tabii bebeğinin iyiliğini ister. O yüzden ben Pampers kullanacağım. Tabii herkesin düşüncesi farklı. Hepsine saygı duyuyorum. Dediğim gibi ben Pampers kullanacağım. Annem de hepimize Pampers kullanmış ve çok memnun. Öyle bir numarayla başlayacağım artık. Zaten çok fazla da stok yapmayacağım. Çünkü çok çabuk büyüyorlar. Ondan sonra da 2 numaraya geçerim diye düşünüyorum. Evet, ben çamaşırlarımı kaldırdım. Zaten fazla bir şey yoktu. Şimdi de makinemi boşaltacağım. Ondan sonra bir işim kalmıyor. Mutfakta zaten bir şey yok. Ondan sonra keyif yaparım artık. Çünkü zaten süpürme işini falan sabah yapmıştım. Şimdi keyif zamanı, kendime böyle iki tane çilek aldım. Ve biraz televizyon izleyeceğim. Ama netlemiyor şu an. Evet. YouTube'a gireceğim. Birkaç vlog izlerim. Ondan sonra artık akşam görüşürüz büyük ihtimal. Daha ne yemek yapacağım bilmiyorum. Daha biraz erken, daha acıkmadık. O yüzden düşünürüm daha. Ondan sonra da görüşürüz tekrardan. Kızlar, bu çocuk o kadar tatlı ki.
Er mag Barbie generell nicht so und wir haben halt das Bedürfnis, das halt nicht so mögen, beziehungsweise
Maşallah deyin, gerçekten şeker gibi. Arkadaşlar ben öyle bir uyumuşum ki koltukta video izlerken. Sonra kalktım, hemen bir şeyler hazırladım çünkü acıkmıştım, saat 8'e geliyordu. <laughs> Hızlıca tavuk sote yaptım, yanına da pilav yaptım, onu yedik ama çekmedim. Şimdi de çekim için eşyalarımı hazırlamam <laughs> lazım. Ben şu an yarınki çekim için elbiselerimi hazırlıyorum.
İki tane kendimden elbise götüreceğim. Bir tane siyah, bir tane de bu. Bu özel dikildi bana. Bunu da sipariş verdim. Burada da böyle birkaç bir şey hazırladım. Böyle taytlar altına giyebilmek için. Çünkü dışarıda çekim olacağı için üşümek istemiyorum. O yüzden koydum bunları da. Şimdi son eksiklerime de bakayım. Ondan sonra bunları bir güzel paketleyeyim. Yani paketleyeyim derken bir poşete koyayım. Ve üçüncü elbisem de fotoğrafçıya ait olacak. Ama zaten sizler de sonraki vlogda görmüş olursunuz. Bir de şu ayakkabılarımı götüreceğim. Çünkü bunlar rahat ve altında gözükmeyecek. Yani arkası kalın diye bunlar iyi olur diye düşündüm. Bunları da koyacağım. Bu şekilde. Ben bunu sanırım bir 5 ay önce almıştım. Takmak nasip olmadı. Bunu yarın takacağım büyük ihtimal. Çünkü elbiselerime de uyuyor. Güzel bakımlı dursun tırnaklarım. Zaten sonra akşam kesin çıkartırım. Çünkü böyle uzun tırnaklarla pek rahat edemiyorum ve zil çaldı. Evet, şimdi son olarak kaşlarımı alacağım. Aslında pek fazla çıkmadı ama yine de temizleyeceğim şuralarını. Yüzüm temiz olsun tabii yarın çekim için. Bu arada yarın ben makyajımı yapacağım. Ondan sonra saçımı yapmak için görümcemlere geçeceğim. Çünkü biliyorsunuz o kuaförde çalıştı. Şu an tabii hani annelik iznine çıktığı için çalışmayı bıraktı ama kendisi kuaför ve ona saçımı yaptıracağım. Aslında öyle fazla abartılı bir şey yaptırmayacağım. Bu arada aynam kirli, kusura bakmayın. <laughs> Böyle dalgalandırmak istiyorum saçımı. Ve böyle topyen etmek istiyorum. Böyle yandan kabartmak istiyorum. Ben yapınca genelde hemen sönüyor yani hiç durmuyor. O yüzden en iyisi görümceme gitmek. Dediğim gibi makyajımı yapacağım. Elbiselerimi zaten hazırladım. Onda saçımı yaparım. Ondan sonra da çekime gideriz inşallah. Geçenlerde annem bu sarı ağdayı almış. Normalde ben Baleyankini kullanıyorum. Pembe olanlar. Onlar daha iyi ve gerçekten daha ucuz yani. Daha iyi söktüğünü düşünüyorum. Bunu pek beğenmedim. Bu da pahalıymış <laughs> ama pek iyi almıyor yani. Her şeyin pahalısı gerçekten de iyi olmuyor. Neyse bunu kullanacağım. Biterse artık kendi kullandığımdan alacağım. Şu an yüzüm bayağı bir kızardı. <laughs> Şöyle aldım kaşlarımı. Ve görüyor musunuz? Aa, burada ağda kalmış. Benim şu kaşlarım çok boş ya burası. O yüzden serum kullanıyorum. Umarım faydasını görürüm. Normalde o gösterdiğim tırnakları şimdi takacaktım ama vazgeçtim. Yarın makyaj yaptıktan sonra takacağım. Çünkü yarın takma kirpik takacağım ve hep böyle elime sıktığım için kesin tırnak olunca yapamam.
Yani bilmiyorum, yaparım ama zorlanırım. O yüzden en iyisi yarın yapayım. Zaten yarın için pek bir işim kalmadı. Tüm işlerimi hallettim. Nedense çok sabırsızlanıyorum yani bu çekim için. Çok seviniyorum oluşumla birlikte. Tabii babamız da geliyor bizle. Öyle.
Evet, ben artık videoyu burada kapatıyorum. Bayağı da yoruldum zaten. Uyurum, dinlenmem lazım. Yarına fit olmam lazım çünkü. O yüzden kendinize iyi bakın diyorum ve Allah'a emanet olun. Bay bay.